Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Gündemimizde olan USD Classic delist iddiaları, Luna Classic'teki bu fiyat gerilemesi, Bitcoin'deki son durum, Ripple pozitifliği gibi önemli değineceğimiz noktalar olacak. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Her gün yeni video içerik üretiyoruz. Aboneliklerinizi, desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. İlk olarak fiyatlara baktığımızda fiyat grafiğinde 4.066'lardan 4.063'lere Luna Classic'te bir gerileme var. Bunun ana nedenlerinden biri Bitcoin'deki bu düşüşten kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Sizlere gündemde olan Do Kwon Nisan ayı gelişmelerinin yaşanma beklentisinden zaten bahsetmiştik. Ekstra olarak LFG fonları, Terraform Labs ve ekstra olarak SEC gelişmelerinin yaşanabilme potansiyelini zaten sık sık gündemimize getiriyorduk. Ancak bugün önemli bir oylama ve iddia gündeme geldi. USD Classic Delist oylaması ve bu delist gerçekleşme ihtimaline yönelik iddialar, gelişmeler ortaya atıldı. Luna Classic fiyatlarında 4.08 beklentimizin olduğunu zaten söylemiştik sizlere. Bu 4.08'lere kademeli olarak yükseliş, pozitiflik geldiği halde yaşanabilir ve 1.0 silerek 3.01'e doğru hareketlilik yaşanabilir demiştik. USD Classic kısmına baktığımızda da USD Classic'te de benzer grafik hareketleri yine devam ediyor. Fiyatlar şu anda beklenenin altında 0,02 beklentimizin rahat bir şekilde gerçekleşmesini bekliyorduk. Ancak piyasa tam istenen halde özellikle Terra topluluğu tarafından ilerlenmediğini söyleyelim. Şöyle hızlı bir şekilde de gelişmeleri değinecek olursak arkadaşlar, önemli bir oylama ile karşınıza çıkan bir gelişme söz konusu durumda ve baktığımızda burada USD Classic tarafından delist edilme gündemi önerisi Vegas Murph tarafından sunulmuş durumda. CoinMarketCap sitesinin USD Stable etiketini kaldırarak delist edilme işleminin önüne geçebilme ihtimalinin de durulduğunu ve buna yönelik bir gelişme olduğunu söylenebilmiş durumda. USD Classic'in 1 dolar sabitliğinin sağlanamamış olması ve CoinMarketCap bu konuda topluluk oylaması istemiş olması da tabii ki bizler için kritik bir durum. Çünkü burada da arkadaşlar USD Classic'in Binance borsası ile görüşülerek bu hamlelerin yapılması ve USD Classic delist edilmekten kurtulabilecek mi stable coin etiketinin kaldırılması ile, bu da bizler için kritik ve önemli oylama ve bizler için kritik bir süreç diyebiliriz. SEC'in Bitcoin ve madencilik için ABD yasalarına göre menkul kıymet olmadığını kabul ettiğini bizlere pozitif bir şekilde sunan gelişmeler bir arada. Yine gün içerisinde kripto görev gücünün çalışmaları olduğunu söyleyebiliriz. Ama Classic haricinde Ripple tarafına bakarsak arkadaşlar, Ripple CEO'su Bard'ın yine önemli açıklamaları var ve burada da ABD Dijital Varlık Stoğu'nun Ripple'ı da içermesini beklediğini gelişmeleri söz konusu durumda. Eğer bunun da başarılı bir şekilde olması durumunda güven ortamının oluşması ve Ripple fiyatlarında pozitiflik bir görmemiz durumda yaşanabilir durumda olduğunu belirtelim. ABD hükümeti tarafından da büyük bir destek alması bizler için önemli olacak. Bu da tabii ki Ripple taraflı pozitif gelişmeler piyasaya yavaş yavaş Ripple'ın gündemine girmesi bizleri heyecanlandırdığını da belirtelim. Bitcoin fiyatlarına bakacak olursak da arkadaşlar, Bitcoin fiyatları bizler için 87 bin dolarlardan gerilemeye başladığını belirtebiliriz. Şöyle baktığımız zaman arkadaşlar ilk olarak fiyat grafiğine 87 bin dolarlardan bir düşüş dün itibariyle geldi. Bizde şöyle bir ortam var. Bu yükselişte altcoin'ler pek fazla pozitif etkilemese de arkadaşlar düşüşlerde ciddi oranda negatif yönlü etkileri bizler yaşıyoruz. Bu tabii ki bizler için önemli bir gelişme. Trump taraflı açıklamalar ve ABD taraflı gelişmeler bizler için her daim önemli olacağını, iki faktörün en belirleyici unsur olduğunu söyledik. Fed ve SEC taraflı gelişmelerinde ne kadar önemli olduğunu görebiliyoruz. Fed'in kripto yanlısı hamleleri, SEC'in kripto yanlısı hamleleri, Fed'in faiz indiriminin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz. SEC özellikle Trump geldikten sonra bir fazlasıyla pozitif bir hal almış durumda. Bu da bizler için genel kripto piyasası için önemli ve değerli olduğunu belirtebiliriz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda ise bizlerin yukarı yönlü bir hareketlilik beklentisi tabii ki bulunuyor. 88 binin üzerine çıkarak 90 binin üzerinde tutunması bizler için kritik olduğunu söyleyelim. Ancak verilerin pozitif gelmesi önemli. Siyasi gelişmeler yaşanıyor, savaşlar yaşanıyor dünyamızda. Bunların da kripto piyasasına ne kadar etki ettiğini biliyoruz. Yine sizlerin de bunlara dikkate alarak yatırım planlamanızı yapmanızı öneririz arkadaşlar. Anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Özellikle bunun altını çizelim. Videoda bu detayları inceledik. Kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Her gün yeni video ile sizlerle olmaya çalışıyoruz. Yeni projelerle sizlerle olmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olarak destek olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.